Ona gülüyor, bu buna gülüyor.
Teşekkürler, aynı anda iki mikrofon.
<laughs>
Erkekler için tek gecelik bir şey yaşanıp hayatlarına devam edebiliyorlar ilişkileri varken.
Hı-hı.
Kadınlar için bu kadar kolay değil. Yapıyorsa gidiyor zaten.
Alakası bile yok.
Kadınlar duygusal olarak aldatmaya ve terk etmeye daha meyilli.
Ama aldatmak olmuyor ki o.
Hayır, hayır, ilişki içinde de mesela aldatıp sonra gidebiliyor.
Kadın gidiyor zaten da. Hı. Tamam, yine aldatmak olmuyor, gidiyor. Erkek gitmiyor ki. Erkek yapıyor. Sonra da diyor ki canım benim seni çok seviyorum. Bu yavşak.
Şerefsizlik bu.
Tamam. Ama kadının yaptığı şeyde kadın zaten gidiyor. Aldatmış olmuyor ki.
E tamam o zaman ya.
Tamam, bu bahsettiğim.
Abi kadın aldatırsa kafasında bitirdiği için aldatır.
Tamam, aldatmamış oluyor o zaman, anlamıyorsunuz ki ben.
Teşekkürler.
Bitti ki zaten.
Ona buna gülüyor. Güle güle.
Kadın gidiyor. Gittiği için aldatmış olmaz zaten. Gitti zaten, terk etti. Ha, ilişki devam ettiği dünyada mı diyorsunuz?
Kafada bitirdi ama ilişki devam ediyor. Evet, mesela ilişki devam ediyor.
Tamam da ama o söylediğin şey yine uyuşmuyor ki o zaman. Demek ki kadın da o zaman şey.
Ki X kadın.
X kadın geldi aldattı, tamam mı? Sonra söylediğin şey çok mantıklı. Diyorsun ki ondan sonra devam edemiyor. Bak, devam edemediği için zaten bitti ilişki.
Evet.
Ama devam ediyorsa o doğrusu, bu adam doğrusu. Fark ne?
Hayır, ben dedim ki aldatıp sonra ilişkiye devam etmesi durumu erkeklerde gördüğümüz haliyle yüzdelik olarak daha az dedim.
He?
Yok demedim.
Neye çıkartmaya çalışıyorsun bunu yani?
Bir yere çıkartmaya çalışmıyorum.
Konu?
Kadınlar da yapıyor, ona buna gülüyor dedi. Ben de kadınları savunmak istedim.
Ben dediği şeyi direkt açıklayabilirim bu arada. O diyor ki erkek adam aldatır diyor.
Açıkla.
Kadın aldattığı zaman zaten bitmiştir muhabbetine getiriyor. Ama bence öyle bir şey yok yani. Bence erkeklerin yani aldatması kişiliğine bağlı bir şey yani.
Ya
Ben bütün erkekler aldatır demedim.
Bir de ama dediğin genele vurduğun zaman erkek adam aldatır hiçbir şey yokmuş gibi devam eder hayatına diyorsun sen.
Hayır, dedim ki.
dur şimdi bak, Naime sana bir soru sordu.
Hayır, götünden benim cümlemi uydurup değiştirme ya.
Hiç birini aldattın mı dedi.
Birini aldattın mı sen?
Aldatmadım.
Yok, arkadaki arkadaş.
Hayır sen değil.
Ben hiç kimseyi aldatmadım.
Doğru söylüyor çocuk.
Dış görünüşüm çok güven vermese de mesela ben genel olarak böyle bir insan değilim.
Yok yok, bu da bu olur. Bu.
Hayatta.
Bu kesin aldatmış, tamam %100. Bu masum zaten. Aha. Saygılar. Şu an bir kız arkadaşın var, seviyorsun belli.
Evet.
Ama arayışta.
Kim arayışta abi?
<laughs> Şaka yapıyorum şaka. Anlat içindekini, dök kendini.
Hayır, ben sadece
Ya arkadaş ne yaşadın? Aldatıldın mı, ne oldu?
bence aldatıldım.
Bence mi?
Evet, ispat edemiyorum çünkü.
Ne zaman?
4 sene önce.
Ha siktir. Yine mi 4 sene önce döneceğiz ya? Sen seviyorsun. Ya sen çok mu darbe yedin?
Hayır.
Çok mu aldatıldın? Yani çok mu yalan söylendi sana?
Hayır. Hayır.
Nasıl hayır? En son ilişkini anlatsana bize, merak ettik hep birlikte.
4 sene önce falan.
İlişkin neden bitti?
Ben aldatılmış olma ihtimalimi daha sonra öğrendim.
Ne için ilişkin bitti?
İşte abuk subuk sebepler, aptal saptal sebepler.
Nasıl? Ne?
Tamam, ben anlatayım, sen uygun yerlerini kesersin.
Siktir, boş ver eğitmeni falan, ben keserim. Ya yoruluyorum. <laughs> Ya kolay mı bunları kesip biçmek ya? Aranızda kaç yaş vardı?
Bir ay, bir
Kesin.
Bir ay mı?
yaş, bir yaş.
Bir ay. Tamam, 11 yaş da yokmuş değil mi?
Tam terk etti beni.
Sorun yok demek ki ya, mutlusunuz siz. Sevmiyor demek ki seni. Adam delikanlıymış.
Ondan sonra geri döndü.
Demek ki diğerini sevmemiş.
Güvenli alanına geri döndü.
Anlamadım yani.
Güvenli alanıydın çünkü sen onun, o yüzden geri döndü.
İşte
Diğer yerlerde eğlendi, gönlünü eğlendirdi. Sonra sen de tekrar.
başlarım onun gönül eğlencesine o zaman.
<laughs>
Sen niye geri geldiğinde kabul ettin o zaman?
<laughs> Kabul etmedim ki.
O zaman geri gelememiş.
Sonra işte aptal 9 ay.
Kaç ay sonra geri gelmek istedi?
Onunki uzun sürmüş biraz.
Güzel eğlenmiş.
Böyle güleceğiz bayağı hissediyorum. Ama o kadar anlatamıyorsun ki. Yani
Ya gittiği kişi iş ortağıydı. Partneriydi.
sen ne yaptın sen bu çocuğa?
Hiçbir şey. Çok sevmekten başka.
Arkadaşlar tipini görüyor musunuz arkadaşlar?
Ne yapmış olabilirim?
Çok inandırıcı geldi bana.
Bu bir şey yapmama ihtimali var mı?
Vallahi billahi tillahi hiçbir şey yapmadım.
Sen baksana sen. Babası erkekler. Sen bir baksana şu ablana bir baksana arkadan tipine.
Yemin olsun ki. Yani ben çok masum.
Bu da şeytan.
Keseceksen bir hareket yapacağım.
Aslan sesim geliyor değil mi? <laughs> Yap yap. Ruj da sürmüşsün, tanınmıyorsun zaten.
Bir şeye benzemiş miyim?
Ya ayıptır lan. Kendine o kadar hakaret etme. Tabii ki benzemişsin.
Teşekkürler.
Anlamadım. Evet.
Kredi falan çekecektim neredeyse. Kendi stüdyosunu açsın, askerliğini yapsın, iş ortağı
You.
Sonra da kadınlar savunmuyor
ben ve kendisi olarak <laughs>
Galerici. <laughs>
derler.
diye.
Galerici.
<laughs>
Sen ciddi misin ya?
Evet, çok sevdim.
Kadınların var böyle özellikleri maalesef. Özellikle kredi çekme durumu.
Ya şimdi
<laughs> Çok
Evet.
bak Aybüke'yi ben...
seven kadın da oluyor.
Sen de mi yaptın yoksa?
Ben yapmadım.
<laughs>
Kredi çekmiş gibi duruyorsun ama.
Çıksaydı çekerdim muhtemelen.
Yok yok.
<laughs> İşte çeke yazdım yani.
Lan demin içeride ne diyordu şimdi ne diyor, çıldırtacak bu da beni ya.
<laughs> Şaka yapıyorum, eskiden de onlar.
Yemin ediyorum çıldırtacak. <laughs>
<laughs> Bir sene sonra falan annesi vefat etti.
Evet sen de gidip kredi çektin.
Ay çekmedim. Gittik ya.
Nereye?
Hı.
Teselliye de gittik.
Sen hani ayrılmıştın?
Ama annesi öldü ya.
Tabii bu gençler bu toksik dedikleri şey bundan daha üst toksik değil bu.
Abi bu toksik değil.
Bu işte bu toksik ilişki bu.
Bu toksik değil bu. Bu bok. <laughs> Gibi.
Bunun ne olduğu belli değil.
Yani toksik, evet çözemedik seni. Şimdi adam geri dönmüş ama sen kabul etmemişsin.
Evet.
Tamam ben bunu kabul ettim şu an, anladım.
Tamam, sonra annesi vefat edince dayanamadım. Üzüldüm.
Adamla ayrılmışsın da sevmiyorsun adamı.
Seviyorum.
Ha nefret ediyorsun sen.
Ya.
Nefret ediyordun.
Ay etmiyordum. Ben terk edildim. Terk edilmiş olmam nefret ettiğim anlamına gelmiyor.
Tamam o zaman sen demek ki vukuatlısın.
Nefret de sevginin bir şey değil mi?
Senin demek nefret sevginin en büyüğü.
İşte tam yani
O ayrı. Sen nefret sevginin en büyüğü lan, ne duygusu?
Nefret de bir duygudur abi.
<laughs> En büyüğü diyoruz, en büyüğü. Sevdadan öte lan. Şimdi benim anlatmak istediğim şey şu. O zaman sen bir şey yapmışsın, pişmansın. Ne yaptın? Anlat, itiraf et. Belki Esra Erol'a yani buraya çağırırız.
ben hiçbir şey yapmadım.
Bir şey yapmadıysan niye pişmanlık duyuyorsun o zaman?
Ben pişman değilim ki. Pişman olmak için onun benim tercihim olması lazım. Ben tercih etmedim ki ayrılmayı.
Anlamıyorsun ki adam seni adam seni terk ettiği için bunu soruyorum zaten.
Ben terk edildim. Tamam ben bir şey yapmadım ama.
Adam seni terk etti de. Tamam bir şey yapmadıysan niye terk etsin ki?
Mal olduğu için.
O zaman sen niye özleyesin ki adam?
Sevgim bitmedi, o beni terk ettiği için sevgim bitmiyor ki.
Çünkü onun hala duyguları var.
Üzülen taraf bu. Ne yapmış olabilir sence? Misal?
Memnuniyetsizlik olabilir.
Neyden memnuniyetsizlik ama? <laughs> Siz ya.
Bu sorunun cevabını bilmek istemiyorsun bence.
<laughs> Oğlum bu cinsellik anlamında söylemedi aslında. Böyle onun anlamında söylediğinde ne? <laughs> Ama <laughs> ben değiştiriyorum onu. Hani bak geçen de söylemiştim bunu. Bir laf var hatta böyle bilmem ne yüzlü derler ya kadınlar için. Hayır la.
Kenafir var.
Kenafir ne lan?
Bir gözlü değil mi ya?
Ne bileyim öyle derler.
Emeğsiz mi?
Meymenetsiz gibi bir şey. Kadın böyle surat asar sürekli. Her gün adet dönemindeymiş gibi. Anladın mı?
<laughs>
<laughs> Yine şerefsiz orayı başka zorluyorsun sen kapıları. Gidip cinselliğe getiriyorlar.
Evet, suratsız falan görünüyorum da ben ilişkilerimde
Halbuki ne kadar neşeli bir insansın sen ya.
gerçekten öyle bir insan değilim. Yani bir ilişki olduğu zaman da kendimi tamamen o insana adıyorum yani.
Evet. Aha.
Hatan o zaten.
Günümüzde kredi çekip de hiçbir faydası yok stüdyo açmasının, sırf o mutlu olsun diye kredi çek.
Mahkeme suratlı.
Çekmenin karşılığı yok yani.
Hayır, mahkeme suratı da sonra çok uyudu. Meslek ya da şey değişmiyor. Mesela bu adam da galerici, suratsız suratsız geziyor. <laughs> Adam buradan para çıkmayacağını bildiği için ne gerek var konuşacağım, yoracağım kendimi. Yoğun olur. Tabii. <laughs> Ona geç, çocuğun bir suçu yok, abla da var o. Sen bana pişmanlığını söyle, biz bu konuyu kapatalım. Neden sevdiğini öldürdün? Ne yaptın çocuğum?
Onu daha fazla sevmeye dayanamadığım için.
O ne demek lan?
O kadar adilik etti. Sevmeye devam ettim.
Bir dakika dur, adiliği neydi ki çocuğun? Çocuk temizdi değil mi?
Ben temiz demedim.
4 yıldır hala daha sevmeye devam ediyorsa gariplik var yani bu iş.
Bak şimdi böyle bir gamsızlık var ki suratında 4 yıldır sevmeye devam etmiyordur. Bundan emin olabilirsin.
Ya hayır, 4 sene önce yaşandı bu dedim de.
Ne? Yok, bu gamsız çünkü.
Öyle değil. Hayır şöyle.
Lan gamsızlıktan mı bitti acaba?
Hayır ya şimdi beni terk ettiğinde kalbim kırıldı ve sonra gidip ben bu tarafı anladım.
Ya ama tamam da neden terk etti seni? Bir insan sebepsiz terk etmez ki.
<laughs> Bana dedi ki döndü iş arkadaşının kendisini manipüle ettiğini, ilişkimizin onların işlerine zarar verdiğini ve onların müşterilerinin benim arkadaşım olması nedeniyle kendisinin zarara uğradığını beyan ederek ilişkimizi sonlandırdı.
Ha. Anlayan var mı? Anlayan varsa bana açıklasın.
Ya bence bahane aramış. Çok büyük bir
Tamam, demek sen de
Net bir
bahane.
anlamadın bak.
<laughs> Ya
bahane.
O kadar biz de anladık.
hayır.
Hani o biz sonucu anlamadık ama.
Tamam bir dakika. Ya çocuk buna gelmiş demiş ki iş arkadaşımız yani partneri diye bahsettiği kız arasını bozmuş.
Ha.
Onların arasındaki
Ya delikanlı gibi sevmiyorum seni, o kızı seviyorum diyememiş. Abla tespiti koydu zaten. <laughs> Tamam. Ben de sana şunu soruyorum. Halen meselem bu değil. Bir erkeğin sevgisi eğer gerçekten kaç yıldır birlikteydiniz o zaman?
3 ay falan işte yani.
Ya siktir git ya. Konuşmuyor. Alın elinden mikrofonu.
Ay işte böyle...
<laughs> Biz de ne anlatıyor? <laughs> Biz deminden canın yanına oturmuşsun bir de. <laughs> Sen ne anlatıyorsun? 3 ayda hangi ara sevgili oluruz?
Hayır şöyle.
Hangi ara sevdiririz? Hangi ara aşk oluruz?
Ben seviyordum zaten.
Dum derken?
Öncesinde de seviyormuş, bir duyguları varmış yani.
Ha, platonik bir sevgili ondan önce de.
Evet.
Lan o bizi de ilgilendirmiyor, adamı da ilgilendirmiyor. 3 ay takılmışsınız, bitmiş işte ya. 3 aylık sevgilim oldu. Şöyle yapalım o zaman.
hoşlanmış sonra sevgili olmuş. Şurada adam akıllı bir aşk hikayesi olan yok mu?
Var işte o adam da ama ayrılmamış, o yüzden bizi ilgilendirmiyor şu an. <laughs> Yoksa ayırırız yani. Ben ayrılanları seviyorum. <laughs> Aldatılma, kaos. Arkadaşlar o zaman şöyle yapalım. Öncelikle senin ondan sonra bir ilişkin veya daha öncesinde böyle sevdiğin biri oldu mu?
Ondan sonra bir ilişkim oldu.
Heh, tamam, kaç yıl sürdü?
Bir yıl.
Tamam, şimdi bak mesela burayı en azından bir şey yapabiliriz mesela. Sevmemişsin çocuğu. O 3 aydakini mi aradın sürekli? Onun mu hayalini kurdun?
Hayır.
Hı.
Hayır hayır öyle bir şey değil. Bu zaten bir yıl geçtiğimiz sene olduğu için onun öncesinde devam eden böyle bir toksik gitgelli bir şeyimiz vardı yani.
Ya bak mesela sen o 3 ay var ya, aldatılmamışsın ya da aldatılmışsın diye düşünme. Zaten 3 ay yani, tamam. Adam da gelmiş sana ben senden ayrılamıyorum diyememiş. Bahane uydurmuş dediği gibi. Bir yıla geçelim şimdi. Bir yıldaki niye bitti?
Evlenmek istiyordum ben. O istemiyordu.
<laughs> Ne pis güldün lan abi. Allah belanı vermesin. <laughs> Çok pis güldün. Hayır ondan değil bak kız şey Ahmet'in gülüşü çok tatlıydı. Ben şimdi, <laughs> konu tatlı değil. Tamam şimdi bu çocuk da evlenmek istemiyordu. Bundan dolayı mı bitti?
Evet.
Çok saçma. Biraz daha bekleseydin.
Ben ayrılmadım ki. Ha, evlenmeyeceksen oyalama beni dedim.
Bir suresi varmış bunun gerçekten ya.
O da oyalamadı.
Oyalamamış o da.
Abi sen çok net dürüst ilişkiler yaşamışsın.
Hiçbirinde aldatma yok, yalan yok. Her şey tertemiz.
Bence ilkinde aldatma vardı ya.
Neydi?
Bence ilkinde aldatma vardı.
Net vardı.
Yavrum 3 ayda adam gelmiş demiş seni sevmiyorum gitmiş işte da.
Ya bir şey söyleyeceğim.
İkincisinde de evlenmek istemiyorum demiş, o da geri gitmiş.
Ama yine de ortalıkta bir ilişki varmış.
Hayır, 3 ay, 1 ay, 24 saat önemli değil.
O kız harika bir şekilde hiç aldatılmamış.
Sonuçta bak 3 ay, 1 ay, 24 saat önemli değil.
Nasıl önemli değil ya?
İlişkimiz var. Hayır, ilişkimiz var dediğimiz noktadan itibaren gidip başka bir kızla bir şey yaşıyorsa aldatmıştır.
Ha. Tam da 24 saatlik bir ay, bir haftalık falan ilişki olmaz. Adam gelmiş sana bir bahane uydurup sana ayrılmış. Aldatmamış ki. Ha bak devam etse orayla ilişkisini seninle ilişkisini okey tamam. Aldatmak bu. Ama delikanlı gibi söylemiş. Yalan ya da değil, önemli değil, senden ayrılmış.
Hayır, ben de diyorum ki benden ayrılıp onunla beraber olup olmadığını bilmiyorum. O arada o...
Ya sana ne zaten adam ayrıldı zaten, seninle alakası yok ki artık.
Hayır, benden ayrılmadan önce görüşmüş olabilir diyorum.
Hiçbir önemi yok bak. Emin ol hiçbir önemi yok.
Bunu ispat edemiyorum dedim.
Bununla yaşama, bırak sal kendini. Ya sal bırak.
Ne münasebet canım, aa.
Ya gitmiş o gitti adam gitti adam geldi delikanlı gibi söyledi ve gitti. Unut.
Ama gitmedi işte, geri geldi sonra, geri gelmek
Delikanlı gibi de demeyelim.
Tam geri geldi de sen kabul etmedin.
istedi yani.
Sen de delikanlısın. Hepiniz delikanlısınız. Sorun yok. Allah anlamıyorlar bunları.
Nereye gittim ya ben?
<laughs>
Tamam adam...
Aa, çok güzeldi. Oğlum nasıl hatırladın lan onu?
Evet, adamın annesi ölmüş yani.
<laughs> Adamın annesi ölmüş, sana ne ya? O arada hayatında biri olsan olacak. Var mıydı yoksa?
Gitmezdim o zaman.
Adamın annesi ölmüş ama ya. <laughs> Nasıl olacak o iş?
Gidesim varmış demek ki, Allah Allah.
Haydi.
Aynen, o da biraz bahane olmuş.
Olabilir vallahi, ben anlamadım senden, hiçbir şey anlamadım vallahi ben senden.
Affedemeyecek kadar kırgındım ama üzülmesini göremeyecek kadar da çok seviyordum.
Wow. Vallahi güzel.
Kadınlar sevince böyle oluyor, gördün mü?
Kadınlar sevince öldürüyor lan. Baksana öldürmüş. İki çocuğu da öldürmüş. <laughs> Ha ne dedi? Bir şey söyledi biri. Herkes orospu mu dedi? <laughs> Tamam yanlış. O aklım benim gitti. <laughs> Oğlum bak şimdi ben normal şartlarda çözerim her şeyi, tamam mı? Çözüyorum da. İtiraf alamadığım için sinirleniyorum. <laughs> Ya nerede itiraf ya? Nerede itiraf? Ya bak mesela ben Aybige diyorum. Aybige itmiş çocuğu. Buradan çık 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 demiş, onu siktir etmiş. Bu eminim ama nasıl yaptığını söylemiyor. Niye? Çünkü kendisinden bahsediyoruz. Ondan dolayı söyleyemiyor. Can'ın zaten hep sevgilisi var diye konuşmuyoruz. Benimki gayet güzel olmuş, hiçbir sıkıntı yok. Bu kızımız hiç konuşmuyor. Bunda çünkü felaket şeyler olmuş belli. İçimde kaldı o. Abla sen de korkuyorum. Bak gerçekten korkuyorum. Ama şimdi senden daha çok korktum bu taraftaymış. Ne var bunda?